Şimdi ruh padişahına bağlı çalışan, aslında ondan doğrudan doğruya etkilenen ama onu etkileyemeyen, çünkü akıl, kalp ve duygular, duyular, bütün bunlar ruhtan etkilenir ama onu etkileyemez. Burada meşhur bir benzetme kullanıyoruz. Dünya güneşten etkilenir ama güneşi etkileyemez. Yani doğrudan doğruya bir etkiden söz edemeyiz. Ama dünya güneşten etkilenir, ısısıyla, ışığıyla sürekli etkilenir. Ee, peki dünya güneşten etkilenimini nasıl engelleyebilir? Yani atmosferde bazı kirlenmeler olursa, efendim bazı delikler oluşursa ya da atmosferi kaplayan bulutlar söz konusu olursa, değişik gaz bulutları vesaire olursa güneşin ışığının girmesini, ısının ulaşmasını engeller ve burada ne olur? Hayatiyet söner. Yani bitkilerin hayatı gider, hayvanların hayatı gider ve insan hayatında neredeyse yok eder veya yok edecek duruma getirir. Böyle bir durum söz konusudur. Dünya güneşi etkilemiyor ama güneşten etkileniyor. Burada güneşi ruh konumunda düşünebiliriz. Yani bu benzetmede, mecazda. Diğer insan bedeni, insan bedenindeki diğer çalışan unsurlar, bunların hepsini de dünyanın içindeki yapılar, azalar, uzuvlar, yardımcılar gibi ele alabiliriz. Böyle düşünebiliriz. Şimdi akıl çok önemli bir vezir. Bu vezirin de yerini, haddini, sınırını bilmesi çok önemli. Diğer vezirlerle koordineli çalışması çok önemli. Yani kalp vezirine bazen ittiba etmesi gerekiyor. Onunla birlikte çalışması gerekiyor. Aslında başvezir kalptir. Alem tasavvuru çerçevesinde konuşacak olursak. Yani benim önemsediğim ve yaslandığım alem tasavvuru çerçevesinde konuşacak olursak, başvezir kalptir. Kalbin bir yardımcısı olarak, kalbin bir fonksiyonu olarak çalışan akıldır. Yani hiyerarşiyi doğru kurmak lazım. Hiyerarşiyi doğru kurmadığımız zaman işte bugünkü modern psikolojinin bize çok cazip gelen kavramları ve yorumlarının içerisinde boğulur gideriz. Mesela bugünlerde bir beyinperestlik var biliyorsun. Beyinperestlik bütün psikoloji literatürünü sarmış durumda. İnsanlara da çok cazip geliyor. Her şey beyinle izah ediliyor. Beyin, zihin, idrak, anlama, algılama, düşünme, akıl mesela. Akıl beynin bir fonksiyonu gibi ele alınıyor. Halbuki işte o alem tasavvuru açısından siz çok temelli, esaslı bazı şeylere yaslanıyorsanız bunun böyle olmadığını görürsünüz. Yani beyin denilen o, o organa sağ lob, sol lob, işte kökü olan, ön kısmı, art kısmı, orta kısmı olan, kendince efendim işleyiş mekanizmaları açısından farklı olan bin iki yüz elli gramla bir buçuk kilo arasında bulunan o gri sıvıya indirgemezsiniz.
Bütün bunları. Ama bugün buna indirgenmiş durumda. Bu, bunu iyi anlamamız lazım. Yani bu, bu o, psikolojinin hakim anlayışları, hakim yorumları ve bunu taşıyan, gündeme taşıyan kitlelere hazır aparatif fikirler halinde sunan insanların da bunu, yani aktörlerin de çok iyi ele alması lazım. İşte üniversite profesörleri var. Bunları sürekli konuşan, gündeme getiren. Ama bu son derece profan bir dil, metafiziği olmayan bir dil ve beyin denilen organı, o gri bin iki yüz elli gram bir buçuk kilo arasında değişen gri sıvıyı adeta ilahlaştıran, tanrılaştıran, her şeyin merkezine oturtan ve gizli bir kutsallık atfeden bir e, yapı var. Bunu çok iyi anlamamız lazım. Yani şu kadarını söylüyorum. Akıl beynin bir fonksiyonu değil. Akıl beynin bir fonksiyonu değildir. Her, bütün hafızayı, anlamayı, algılamayı, idraki, zihni hepsini beyne havale edemezsiniz. Beyne irca edemezsiniz. Bunu yaparsanız insanı son derece nörolojik bir varlık olarak izah edersiniz. Beyin hücrelerini ve oradaki işleyişi adeta kendi kendine şuurlu, bilinçli, iş gören bir yapıya dönüştürürsünüz. Böyle bir algı oluşturursunuz. Yani kuantum fiziğindeki açmaza düşersiniz. Kuantumcuların geldiği nokta şu, biliyorsunuz. En mikro düzeye indiğimizde adeta her şeyin kendi kendine bilinçli bir şekilde hareket ettiği gibi bir durum söz konusu. Neyi, yani nereye gideceklerini atom altı parçacıklar belli bir düzen içerisinde biliyorlar. Hareketleri sanki şuurlu, bilinçli gibi, kurgulanmış gibi ve bunu anlamlandıramıyorlar. Bir yere oturtamıyorlar. Şimdi siz de beynin o maddi kısmını, maddi işleyişini içinde ruhu hesaba katmazsanız, aklı, kalbi ve metafizik arka planı hesaba katmazsınız, insanı bir alem tasavvuruyla ele almazsanız, ben, beynin her bir hücresine adeta tanrısallık atfedersiniz. Çünkü çok yoğun bir bilinçli işleyiş olduğunu görürsünüz. Yani beynin en mikro düzeyinden makro düzeyine kadar sistem olarak, organ olarak çok ciddi bir işleyişi var. Ve bütün o diğer manevi faaliyetleri, unsurları, özellikleri, düşünme gibi mesela ona havale edersiniz. Ki sevgi bile, duygular da beyne irca edilebiliyor. Yani beynin işte hormonları yönettiği, zaten beynin büyük bir kısmı hormonlardan oluşuyor. Ve bu e, hormonal yapıyla beraber duyguların ele alınması gerektiği gibi noktaya savrulursunuz. Yani bu canım zavallı organı neredeyse bir tanrı parçacığı gibi konumlandırırsınız. Zamanla da neredeyse tanrı seviyesine, insanın kafa içinde taşıdığı tanrı seviyesine çıkarabilirsiniz. Bak, tahlillerimiz buraya gidiyor. Bu çok cazip geliyor. Günümüzde insanlar psikolojik dile bayılıyorlar. Diğer arkaik dilleri ya da kadim dilleri ya da e, düşünce odaklı, derinlikli dilleri ya anlamıyorlar, ya anlamak istemiyorlar ya da çok pratik bulmuyorlar. Hemen kullanışlı, işlevsel, Popüler olana karşı, ki bunu bugün psikoloji ve onun türevleri temin ediyor, kapılı veriyorlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Akıl, efendim insanda dediğim gibi bu anlattığım çerçevede bağlantı kuran, bağ kuran bir mekanizmadır. Yani dışarıyla içerisi arasında bağlantı kurar, bağ kurma, irtibat kurma, bağlantılandırma, alttan alta bazı hatlar döşeme anlamında bir derin boyutu vardır aklın. Yani gaybla alemi şehadeti birbirine bağlama, alemi gaybla alemi şehadeti anlayabilmek için analojiler kurma, kıyaslar yapma. Kadınla erkeği birbirine bağlama, iki denizi birbirine bağlama, iki denizin buluştuğu yerde buluşmak. Efendim, görünenle görünmeyeni diye ifade ettim. Şimdikiyle sonraki arasında bağlantılar kurma. Şimdikiyle öncesi arasında bağlantılar kurma. Cüz'i olanla külli ara olan arasında bağlantılar kurma. Cüz'iyat ve külliyat diye ifade edilir bu. Bunlar arasında sürekli bir bağ kurma ve bu bağlantıyı belli bir sistemle, yani bir şemayla, bir kurallar sistemiyle, bütünüyle bu bağlantıları kurma özelliğine sahiptir. Dolayısıyla burada aklın düzgün çalışması, bu bağ kurma işlevini, özelliğini çok iyi yerine getirmesi önemlidir. Zaten mesela akılla bu, bu sistemin işleyişiyle ortaya çıkan düşünceyi de böyle tarif etmişlerdir. Düşünce nedir? Düşünce cüz'i olanla külli olan, küçük olanla parça olanla bütün arasında bağlantı kurabilme yeteneğidir. Bunları ne kadar etkili, ne kadar farklı boyutlardan kurabiliyorsanız o kadar geniş, zengin bir düşünce boyutu geliştiriyorsunuz, ortaya koyuyorsunuz. Ama bütün gelenekte de, düşünce tarihinde de söylendiği gibi aklın zorlayıcı bağlantılar kurması, zoraki bağlantılar kurması, aklın adeta e, kendi özerkliğini ilan etmesi, tabii bu akla yüklenen anlamla aklı ne şekilde istimal ettiğiniz, kullandırdığınız, istihdam ettiğinizle de alakalı bir durum. E, buna göre akıl zıvanadan çıkabiliyor. Yani kalbe bağlı, başvezire bağlı çalışan bu ikinci vezir, ya burada bütün bağlantıları biz kuruyoruz. Bütün işleyişi biz takip ediyoruz. Malzemeyi biz sunuyoruz. Dışarıdan gelen malzemeyi biz denetliyoruz, kıyaslıyoruz, fark ediyoruz. E, e öyleyse başvezir olmayı biz hak ediyoruz. Bu sarayı yönetmeyi ben hak ediyorum gibi şımartılırsa ve ona lüzumundan fazla özerklik, özgürlük verilirse işte o zaman bu dengeleri bozuyor. Dengeleri bozuyor, karmaşa çıkıyor, ihtilaller çıkıyor. Bu vezir her şeyi kendi sisteminde ele almaya ve herkesi, diğer herkesi de kendine bu anlamda uydurmaya çalışıyor.